أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
Sadakallahul azim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Böyleyken tuttular, cinleri Allah'a şerik yaptılar. Halbuki bunları da O yaratmıştır. Bundan başka ona bir takım oğullar ve kızlar yakıştırdılar. Ne dediklerini bildikleri yok. O, müşriklerin kendisine isnad ettikleri bu gibi nitelendirmelerden münezzehtir, yücedir.
Yüce Allah doğru söylemiştir.